Sıcak yaz günleri için karpuz ve limonu birleştirerek ferahlatıcı, hararet giderici bir içecek hazırladık. Karpuzlu limonata tarifimiz için üç dilim çekirdeksiz karpuzu dilimliyoruz. üç dilim karpuzu kestikten sonra bir adet limonun suyunu sıkıyoruz. Karpuzları rondoda iyice çekiyoruz. Karpuz suyu kıvamına gelen karışımı buz eklenmiş sürahiye döküyoruz. Üzerine limon suyu, yemek kaşığı toz şeker, taze nane yaprakları güzelce karıştırıyoruz. Nane yaprakları fresh bir tat katıyor. Buz gibi karpuzlu limonata yaz aylarının vazgeçilmez içeceği olacak. Soğuk servis yapınız, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Kanalımızın diğer karpuzlu içecek tariflerine bu bağlantılardan ulaşabilirsiniz.